Evet sayın seyirciler, Trakya TV olarak Ankara'dan yayınımıza başlıyoruz. İşte şu gördüğünüz arazi eskiden yeşillik idi, ağaç idi ama şimdi geldiğimiz noktada dikilen beton duvarların arasında geride kalan sadece 3-5 damla taş.
Bir ben mi görüyorum şey gibi yapsın.
Yani bunu bir ben mi görüyorum? Bunu bu devlet yetkilileri görmüyor mu? Size sesleniyorum orada. Devletimizin büyükleri, yüce insanlar, ulu önderler. Bu buranın hali ne olacak? Bu borular burada böyle mi kalacak?
Bir Ersin Akbaş olarak sen mi görüyorsun?
<laughs> Bu borular burada böyle mi kalmalı? Çek, çek bu boruyu çek. O köprünün işlevi ne olmuş?
Bunu yapan müteahhitin ya çıksa karşıma da dövsem.
Hiç. Bak kameram bile tutamıyor kendini. Geldiğimiz noktada.
Vallahi kim yapmış buraları ya? Gençlik Parkı'ymış.
Kamikazeymiş. Gençlik Parkı'ymış.
Gençlik Parkı. İki tane cıbıldak heykel var.
Başka? Başka ne var?
Başka ne var? Kimse yok. İkimiz varız.
Kimse yok. <laughs>
Devletin buraya akan trilyonları nerede hani? Kurumakta. Hani su nerede?
İşte su dediğin ikinci.
Luna Park var. Luna Park var. O da.
O da ücretli, paralı. Soyuyorlar.
Nasıl Gençlik Parkı, Halk Parkı burası?
Sömürüyorlar. Halkı sömürüyorlar.
Biz mi görüyoruz? Biz Özcan Akbaş'la Ersin Akbaş mı görüyor bunu? Başka kimse yok mu kardeşim?
Böyle mi olmalı yani? Yok mu? Yok mu sesimiz duyacak?
Bu yayını Kanal 6.30'da yayınlayacağız. Görsün devlet büyüklerimiz.
Hepinizi bu konuya duyarlı olmaya çağırıyorum. Trakya TV, Ersin Erdoğan, Ankara'dan bildiriyor.